Evet, yayın başladı galiba. Evet, yine Perşembe günü geldi. Finans gecemiz, bizim gecemiz artık klasikleştik. Klasikleştik artık bir gelenek haline geldi değil mi? Herkese şimdiden hoş geldiniz diyorum. Sen de hoş geldin Yeliz'ciğim, nasılsın?
İyiyim canım benim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. İki gündür benim ruh halim çok güzel. <laughs> Neden bilmiyorum.
Süper.
Ya ondan önce böyle bir mayışık bir haldeydik. Genel olarak herkesin hali öyleydi. Zaten çok gergin bir gökyüzü var biliyorsun. Davut'un yıldızı vardı. Çok büyük bir hayatımızda dönüm noktalarını anlatan bir etki yaşadık. Aslında şöyle bir şeydi. Gökyüzü biraz bir böyle artık kapasitenin en sonuna kadar kullan diyen bir yerde bizi potansiyelimizi açığa çıkartmaya çalışıyor. Ya ben neyi fark ettim biliyor musun? Bak mesela bunu şimdi sen de konuşabiliriz. Ya bu çok da hoşuma gidiyor. Takip ettiğim insanlar var tabii Instagram'da. Sonra kendi arkadaşlarımdan da var. Herkes böyle inanılmaz böyle bir level'lar atlamış pozisyonunda sanki. Yani böyle paylaşımları olsun, konuşmaları olsun. Herkes o kadar bilinçli ki ve özellikle kadınlarda görüyorum ben bunu ve bu benim çok çok hoşuma gidiyor. Ben zaten güçlü kadın çok seviyorum. Sen de bunun farkındasın tabii muhakkak değil mi?
Evet.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Fark- Kesinlikle farkındayım. Bir kere zaten arkadaşlar hani hep söylemiyor muyduk? Özellikle geçen yıldan beri bu yıl için, bu yıldan başlayacak olan kadınlarımız bir tık daha güçlü olacak, bilinçleri açılacak, önlerini görebilecekler, daha da güçlenecekler. Özellikle gökyüzünde bu etkiler mevcuttu ki onun haricinde Akrep yeni ayına geliyoruz. Bu yıl çok sıkıntılı yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar. Yani önemli gökyüzü hareketleri yaşadık. Ekstradan artık kimse bitirmekten ve yeniden başlamaktan korkmuyor. Bu bitirmek sadece evlilik değil, işini değiştirmek, evini değiştirmek, semtini değiştirmek, dostluğunu bitirmek ya bir şekilde zemini, alt zemini olmayan dostluklarını bitirmek.
Evet.
Yani artık insanlar bir şekilde ben güçlüyüm, ben başarabilirim, ben de bir ayaklarımın üzerinde durabilirim şeklinde ilerlemeye başladı. Özellikle Plüto Kova seyrinde bu ki bunu deneyimlediğimiz için zaten güçlendik. Plüto Kova seyrinde bu bir tık daha ileri boyutlara gidecek ama işte Plüto Kova bir tık özgürlüğümüz, bir tık toplum derken önce o özgürlüğü elimize alabilmek için mücadele vermek zorunda olduğumuzu da hatırlatacak. Özellikle kadınlarımız, özellikle bizler birçok alanda, birçok konuda kendimizi daha çok geliştireceğiz, daha da çok ilerleyeceğiz.
Evet.
Hatta artık hiç konuşası olmayanları bile konuşurken görebiliriz.
Ay evet inşallah öyle olsun. Zaten biliyorsun Türkiye'nin de ayı 12. evde. Kadınlar geri plandan böyle çok sessiz adımlarla ama gümbür gümbür gelecek bir potansiyeli var zaten Türkiye'nin. Evet, bunlar bazen kadınlar için çok kayıplar yaşatabiliyor. 12. ev olduğu için kadınlara karşı yapılan şiddet ve kayıplar konuşuluyor ama biz bunun daha güzel kısmından bahsedelim. Yani şunu çok fark ediyorum. Hangi ekol olursa olsun, hangi konu olursa olsun eğitimlerde hep şeyde nüfus olarak kadınların sayısı çok daha fazla erkeklerden.
Öyle.
Erkekleri de o eğitimlerin içerisinde görmek beni çok hoşuma gidiyor. Çok çok güzel bir şey. Onların da kendini geliştiriyor olması ve yani ben artık buraya kadar geldim, bundan sonrasını böyle götürürüm kafasında olmamaları çok güzel ama işte burada biz kadınlar erkeklere destek, onlar bize destek şeklinde inşallah çok daha güzel yerlere gideceğiz.
Evet,
Zaten pandemi döneminde bir ikizler yay aksını yaşadık. Orada bilgiyle kendimizi donatmaya, uzaktan eğitimlerle bir şeyler almaya artık <clears throat> alışkanlık ve kolaylık haline getirdik. Ondan sonra bir akrep boğa hattına girdik.
evet,
Akslarımız oradaydı. Artık dönüşüm zamanımızın geldiğini, ilişkilerde <clears throat> fayda zarara gittiğimizi ve kokuşmuş olan şeylerin artık bizden gitmesi gerektiğine karar verdik. Şimdi de terazi koç aksında artık ilişkilerde ben sen konusunu iyice oturtmuş olmamız gerekiyor. Umarım oturtmuşuzdur. Az önce söylediklerine istinaden şimdi biliyorsun ki ayın birinde bir akrep yeni ayımız var. Yeni aylar hep yine tekrar bir hatırlatalım. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir. Yeni aya daha girmedik. Şu an balzamik ay fazındayız. Balzamik ay fazı bize böyle bir kenara çekip düşündürtürür. Eminim şu an hepimiz aynı duygular içerisindeyiz. Yani hangi duygu olduğunu yeni ay ile ilgili konuştuğum zaman söyleyeceğim. Yeni aylar yeni başlangıçlar demek ama hilal fazını görmemiz gerekiyor. Verdiğimiz kararları uygulamaya geçmek için. Bu akrep yeni ayı, akrep yeni ayı ve biraz zor bir yeni ay aslında. Ee, şimdi biraz da balık ASC'de ve akrep yani ay ve güneş kavuşumda yeni aylarda kavuşumda oluyor biliyorsunuz.
evet.
Ve bu 8. evde olduğu için aslında bize hep şunu demeye çalışıyor. Yani genel olarak hepimiz şöyle bir enerji içerisindeyiz. Fakat herkes akrebin yani kendi haritasında hangi alanındaysa onu o alanda yaşıyor. Ama ortak olarak şöyle bir enerjideyiz. Artık işimize yaramayan düşünce, ilişki, herhangi bir iş ne varsa bundan artık diyor ki kendini bir özgürleştir. Şimdi bunu niye yapıyorduk? Daha doğrusu niye yapıyorduk derken içimize dönmemiz gereken bazı durumlar var. Çünkü bizler bazı şeyleri kanıtlamak için belki de çok fazla başarabildiğimizi gösterebilmek için dışarıdan fazlasıyla bir onay ve teşekkür alabilmek için fazlasıyla efor sarf ediyor olabiliriz. Bu da bazen etrafımızdaki insanları dönüştürmeye uğraşmakla ilgili geçebiliyor. Aslında bunu işte özellikle bunu sorgulamamızı tavsiye ediyorum hepimiz adına. Yani burada başkalarına dönüştürmek adına aslında bunu niçin başkaları için kendini yırtıyorsun? Kendi iç dünyana dön. Çünkü yeni ay 8. evde oluyor. Bizim iç dünyamızla alakalı ve dediğim gibi ilişkilerle ilgili olsun, değer konusuyla ilgili olsun, kendimizi nasıl değerli hissediyoruz da bize değersizleştiren ne var? Bunlardan bir özgürleş diyor. Ve tabii ki de 29 derecede yöneticisi Mars Yengeç'te. Şimdi Mars Yengeç'te düşük çalışıyor fakat 29 derecede olduğu için şöyle bir stratejisi var. Yani bazı savaşlar büyük stratejilerle, büyük hamlelerle, ataklarla kazanılabildiği gibi bazıları da savunma mekanizmasıyla kazanılabiliyor ki bazı uzak doğu sporları da daha çok savunma sanatına yöneliktir. Burada da aslında biraz savunmaya yönelik. Yani akrebin o kaos çıkartan, kriz çıkartan enerjisinden enerjisini kavga koparmak, kavga çıkarmak yerine daha kendinizi güvene alan, gereksiz Sorumluluklardan kendinizi arındıran, bazı şeyleri sessiz ve derinden halletmeye çalışan, bazı yerlerden, bazı durumlardan, bazı düşüncelerden kendinizi uzaklaştırmanız gereken bir enerjiye ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Bu yüzden size ne zarar veriyor, ne fayda vermiyor ya da karşı tarafa çok mu siz bir şey faydam dokunsun istiyorsunuz ama karşılığını göremiyorsunuz. Burada Mars Yengeç'in o dramatik tarafına kaçıyor olabilirsiniz ya da siz işte tam tersi olabilir. Ben karşı taraftan fayda görüyorum ama benim onlara bir faydam yok deyip kendinizi değersizleştirmeyle ilgili durumlar yaşıyorsanız bunu da bir sorgulayın. Neden yaşıyorsunuz? 29 derecede olduğu için yöneticisi artık yani son demek istiyor ve bunun için yeterince tecrüben var diyor. Az önce zaten Yeliz'in de söylediği gibi Plüto Kova çağına geçiyor. Artık arkadaşlar bilgiye ve güncellenmeye doğru gidiyoruz. Artık birçok duvarlarımızı yırtmış olmamız gerekiyor. Duvarları aşıp düşüncelerimizden, o birçok şeyden artık çok fazla özgürleşmemiz gerektiğini söylüyor. Yani daha özgür bilinçler, daha bireysel, yani birlikte kova birliktir. Yani birlik içerisinde herkesin o ortak havuza bir şeyler koyması gerektiğini söyleyen bir durum vardır burada. Ama benim ilk başta bir kendime faydam olması gerekiyor ki o gruba, o havuza bir faydam olsun. Değil mi Yeliz? Yani burada bir grubun enerjisinden vampir gibi kan emmek yerine benim de buraya bir katkım olması gerektiği bilincinde olmak gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Ya da tam tersi çok fazla abartılı davranışlarımız varsa bunu bir dizginleyebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi Akrep yeni ayı, yani önümüzde en yakın Akrep yeni ayı var. Ben onunla ilgili sadece şunu söylemek istiyorum. Hani sen söylenebilecek şeylerin hepsini zaten söyledin. Arkadaşlar lütfen kabuğunuzu kırın, değişimden çekinmeyin. Olacaklar da bir şekilde akışta kalın. Çünkü olan her türlü olacak. Sadece sizin tavırlarınız veya almaya çalıştığınız o bir takım önlemler sizi daha fazla mücadele etmeye ve o mücadelenin sonuçsuz kaldığını görünce bir tık daha fazla üzülmekle neticelenir bir takım konular. Yani şunu söylemek istiyorum. Bırakın gitsin. Ya her şeyi yanlış anlamıyorsunuz. Dibine kadar doğru anlıyorsunuz. Yanlış anladığım modundan bir çıkın. Bir silkelenin, bir kendinize gelin. Herkes her şeyi bilerek ve isteyerek yapıyor arkadaşlar. Herkes kendi tercihlerine göre hareketlerde bulunuyor, seçimlerde bulunuyor. Hiç kimse sizleri yanlışlıkla kırmıyor. Hiç kimse sizleri yanlışlıkla incitmiyor. Bilerek yapıyorlar. Yani o yüzden vazgeçmekten korkmayın diyor. Ben asıl konusu uzmanlık alanım olan finansala geçmek istiyorum.
Evet, zaten merakla bekliyoruz bakalım neler olacak.
Çünkü
Piyasalarda bir değişik bir şeyler var galiba. Sende değişik güzel yeni bir bilgi var. Biraz merak uyandıralım dedim. Hadi bakalım seni sabırsızlıkla dinliyoruz şu an.
aynen. Öncelikle arkadaşlar dövizde hızlı ve sert yükselişler bekliyorum. Özellikle arkadaşlar dolarda. İlk bir haftadan sonra yukarı yönlü hızlı ve sert yükselişler hatta bu ayın 5'inden itibaren başlayabilir.
Dövizde 2 aydır özellikle yükseliş devam edecek. Altında özellikle yükseliş devam edecek demiştik. Hani altın için şunu söylemek istiyorum. Belki ay sonu belki bir tık alım fırsatı verebilir. Kasım ayı sonunda. Evet, ay içerisinde ara ara ufak çaplarda geri çekilmeler yapacaktır. Ama alım fırsatı olarak belki ay sonu bir ihtimal alım fırsatı verebilir arkadaşlar. Altını artık böyle zapt edebilmek bir tık zor. Daha önce de bahsettim. Biz geçmişe dönük Mars retrolarını incelediğimizde altın fiyatlarında çok tabii fahiş düşüşler yaşanmamış. O yüzden şimdi de biz altında Mars retrosu geleceği zaman da büyük bir düşüş beklemiyoruz. Ayın 16'sı civarında Satürn retrosu bitiyor, S'si bitiyor, tamamen düz seyrine başlıyor. Orada bir takım piyasalarda değişiklikler olabilir ama sonrasında Merkür retrosu da başlayacağı için hani bir şekilde Kasım ayında piyasalar aşırı derecede oynak olacak. Bütün piyasalar için söylüyorum. Aşırı oynak olacak ve aşırı riskli olacak. Ama altın, gümüş, döviz, yani bunlar yönümüz yukarı. Petrolün yönü yukarı. Özellikle petrolde söylemek isteyeceğim bir şey varsa ay ortasından itibaren daha hızlı bir şekilde petrolün yönü yukarı. Şimdi arkadaşlar özellikle kripto varlıkları ilgilendiren bir durum var burada. Gökyüzünde Güney Erdümü ve Vesta kavuşumu var. Bu kavuşum tam anlamıyla ayın kaçına denk geliyordu? 5'ine veya 6'sına denk geliyor baktığımız zaman. Evet. Ayın 6'sından sonra başlıyor. 2 gün boyunca tam eksakt kavuşumda oluyorlar. Ve bu kavuşum Bitcoin'in Venüs'üne 150 krizli bir açıda ve o esnada gökyüzündeki Merkür sizlerde Telegram'da söylediğim gibi 3 ve 7 derece Yay burcundaki geçişlerde altcoin ve Bitcoin hareketlerini sevmediğimi daha önce söylemiştim. Orada 6 derece Yay burcunda bir Merkür var. Bitcoin'in Venüs'üne karesi aktif, bir gün önceden 6'sından başlıyor. Yani ayın 7'sinde ve 8'inde lütfen çok dikkatli olun piyasalarda arkadaşlar. Mars Aslan Burcu'na geçecek. Orada da zaten Mars Aslan Burcu'na geçişinde ayın 7'sinde Bitcoin'in Vesta'sına bir karesi var. Yani ayın 7'si ve 8'i ani satışlara, ani dumplara karşı, krizli hareketlere karşı, manipülatif hareketlere karşı Bitcoin piyasasında dikkatli olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu birkaç yılda bir gerçekleşen bir kavuşum ve her gerçekleştiği zaman özellikle Bitcoin piyasasında düşüş, döviz piyasasında ve altın piyasasında sert yükselişler gözlemledik. Yine aynı şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum astrolojik olarak. O yüzden bu tarihlerde piyasalara dikkat edin. Gökyüzündeki Pallas'ta Bitcoin'in Satürn'e kareye gidiyor ki öncesinde Venüs'ten bir kare alacak. Evet, Akrebi seviyor. Onda bir sıkıntı yok. Juno da Akrep'e girecek ama biz 30 gün boyunca Güneş Akrep'teyken her gün yükseleceğiz anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Sadece açıları düzeldiği zaman diğer gezegenlerin attığı açılardaki yükselişine nazaran daha rahat, daha güzel, daha keyifli yükselişler görürüz. O yüzden bu verdiğim tarihlerde dikkat edin. Daha sonrasında özellikle ayın 10'undan sonra 3-4 gün boyunca piyasalar pozitif hareket edecek Bitcoin piyasasında, ama ayın 7'si ve 8'inde çok dikkatli ve temkinli olun diye uyaracağım. Onun haricinde arkadaşlar borsa, yani borsa sıkıntılı arkadaşlar. Borsa Kasım ayı içerisinde evet pozitif olduğu birkaç gün var. İşte 11'i, 12'si sıkıntılı, 13'ü, 14'ü yönü yukarı. 16 Kasım'dan sonra 20 Kasım'a kadar yön bir tık yukarı, her gün bir fiil olmasa da 16 Kasım'la 20 Kasım arası pozitif bir şekilde yönü yukarı ama ay sonu tekrar sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Borsada da dikkat edin. Ethereum arkadaşlar tat vermeyebilir. Evet, ara ara yükselişler yapacak. Ara ara kendini yukarı atmaya çalışacak. Ama Kasım ayında Ethereum, Bitcoin hangi fiyata gelirse gelsin Ethereum'un geleceği fiyatlar bizi çok tatmin etmeyebilir. XRP'yi çok sorduğunuz için onu da biraz inceledim. Arkadaşlar XRP de tabii ki bu ay bir tık yukarı atacak ama hani bizi tatmin edecek şekilde değil. Düşmeden önceki fiyatına gelebilir. Bu da bizi tatmin etmez. Yani ben evet yükseliş bekliyorum bu ay XRP'de ama yapacağı yükselişin bizi tatmin edeceğini hiç zannetmiyorum. Bunu da söyleyeyim. Tabii hepimize göre rakamlar, işimize gelen rakamlar değiştiği için bana göre çok da tatmin edici bir rakam gelmeyecek. Gümüş arkadaşlar ilk hafta yavaş hareketler yapabilir. İlk haftadan sonra bir tık alım fırsatı verebilir, geri çekilebilir. Ama daha sonra ayın ortasından sonra yönü yine hızlı bir şekilde yukarıya çıkacaktır gümüşün. Daha önce de söylediğim gibi altına gücü yetmeyenler, ev, arsa almaya gücü yetmeyenler uzun vadede bir avuç, bir karış toprak aldım niyetiyle gümüş alması taraftarıyım ben kendimce. Onun haricinde baktığım zaman ekstra bir notum var mı diye arkadaşlar yok. Baktığım kadarıyla hepsini söylemişim. 20-25 Kasım arası bu arada arkadaşlar 20-25 Kasım arası da kriptolarda yön pozitif şekilde ilerleyecek. Haberiniz olsun. Yani dediğim gibi 7-8 Kasım biz önlemini alalım. 5 Kasım'dan 8 Kasım'a kadar dikkatli ve temkinli hareket edelim piyasalarda. Çünkü bu gökyüzündeki Güney Ay düğümü Vesta kavuşumu evet bizler için önemli ki bu Bitcoin'in Venüs'üne 150 krizi bir açı atacak oluşu da bizim için ekstra altcoin'lerin birçoğunda delistler konusunda riske atıyor. Delistlerin başlayacağını zaten söylemiştim. Altyapısı sağlam olmayan coin'lerden lütfen uzak duralım.
Onun haricinde söylemek istediğim herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, transitteki Jüpiter de zaten Bitcoin'in Uranüs'ünü kareleyecek. Retro olarak karelediği için evet ileri seyrindeki kadar bir dur demeyecek ama orada bir dur diyecek Bitcoin'e. Yani sen bir hareketlerinde böyle büyük büyük hareketler yapma, bir dur. İşte atıyorum 300-500 dolar aşağı, 300-500 dolar yukarı seyrinde. Böyle stabillikten sıkıntı veren bir piyasa haline de gelebilir o 5 ve 8 Kasım arası. Ama her ne kadar stabil kalmaya çalışsa da sert bir satış yiyeceğiz arkadaşlar. Yani bu kaçınılmaz.
Evet, Kasım ayı zaten her sene yani her senenin her Kasım ayında daha doğrusu böyle bir Kasım Kasım kasılmak denilen bir şey vardır ya, Akrep Burcu'ndan dolayı herhalde böyle bir enerjiden dolayı bizi her türlü bir kasan bir enerjiye sahiptir. Yani burada da zaten Akrep Burcu krizi fırsata çevirenlere fırsatını sunan, yani bereketini sunan bir zihniyet olduğu için aslında bunu yaşatmaya çalışıyor bize. Evet, zaten sen de şimdi bu akrep bilinciyle ilgili zaten kendindeki sen zaten çok fazla akrep havası estiren bir insansın. Şimdi yeni ayımız da var Akrep Burcu'nda. O yüzden bunlar aslında herkes için çok güzel mesajlar oldu.
Venüs'ün
Tam yani krizleri fırsata çevirmek için. Bu çok güzel bir bilgiydi. Vesta Güney Ay düğümü kavuşumu. Burada finans öğrencilerin de var. Onlar için de çok artık kafaya kazınan bir bilgi oldu. Peki şey de olur mu? Mesela Trans'teki Vesta'nın bir Bitcoin'de, yani herhangi bir coin'in e, Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman da aynı etkiyi verir mi yoksa transitteki etki mi olur sadece?
Verir, verir tabii ki verir. Verir.
Verir, değil mi?
Gökyüzündeki Vesta'nın haritasına baktığımız bir emtianın Güney Ay düğümüyle kavuşulması, kavuşumu tabii ki sıkıntı verir Güney Ay düğümleri. Zaten Satürnyen çalışır. Çok büyük bir baskı altında tutar onun fiyatlanmasını. Hele ki o kavuşumdan ziyade bir de o kavuşumun sıkıntılı bir açısı varsa baskılanmasından ziyade bir de sert bir satışına da neden olur. Tabii ki verir.
Hmm. Evet.
Sıkıntılıdır yani.
Evet. Bunlar çok güzel bir bilgiydi.
Evet, normal hayat Normal hayatlarımızda Vesta belki bizim adanmışlıklarımızı gösterebilir ama finansal piyasalarda Vesta pump ve dumpları anlatır. Gökyüzündeki Vesta hareketleri para piyasalarıyla alakalıdır. Evet, bizim natal haritalarımızda bizim adanmışlıklarımızdan bahseder bize ve birçok ayrıntılı diğer konudan ama bunun para piyasaları olduğu zaman gökyüzündeki transitlerde Vesta'nın transitlerini ve açılarını ülkemizin para piyasalarıyla alakalı yorumlamalarda kullanıyoruz. Bir de dediğin gibi emtialara yaptığı açılar ve kavuşumlarında.
Evet, çok güzel. Vesta Dondun bende ama herhalde şeyde sıkıntı yok.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam. Hı.
Sıkıntı yok.
Vesta bize cenneti de yaşatıyor, cehennemi de yaşatıyor demek ki. Zaten yanıp tutuşan bir simgesi var. Orada da çok şiddetli duygular yaşayabiliyoruz demek ki Vesta'da. O yüzden arkadaşlar bu tarihlere dikkat. 7 ve 8'e ne özellikle çok dikkat edelim. Burada gerçekten gümüş fiyatları yani çok alıma çok elverişli düşük fiyatlarda. Yani özellikle kadınlara sesleniyorum. Kenarda ufak tefek paranız varsa demek ki o zaman Yeliz'in verdiği tarihlerde gümüşü alın 2025'te biraz daha kendinizi kazançlı halde bulun inşallah diyoruz.
Hem öyle
Ve dediğin gibi altın almak artık iyice zor.
hem öyle hem arkadaşlar bakın sıkıntılı bir sürece gireceğimizi zaten biliyorsunuz, söyledik. Bizler haricinde Türkiye gündemiyle alakalı yorum yapan birçok astrologtan bunu dinlediniz. Önümüzde tamamen bir yıl olmasa da bir yıla yakın maddi kaynaklar konusunda daha büyük krizler yaşayacağımız bir sürece giriyoruz. Özellikle olağanüstü zamlar. Biz bunların karşısında aldığımız maaşlar veya kazandığımız belli noktalarda standart bir şekilde kazanıyorsak o kazandığımız standart meblağlar çocuk okutuyorsak veya biraz kalabalık bir aileysek ki bence tek başına tek kişilik bir aileye de yetmez ama arkadaşlar sizi sıkıntıya sokabilir. İlerleyen dönemlerde özellikle gerçekten hani şu kadarını söyleyebilirim, hayatı kurtarır. Yani ufak ufak altın, ufak ufak alamıyorsan altın, gümüş hayat kurtarır arkadaşlar.
Hadi bakalım inşallah.
Yani bir iki yıl sonra ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız.
İnşallah. E, gümüş nasıl alınır diye soru var. Bunu benim etrafımdaki arkadaşlarım da çok soruyor. Gümüşü nasıl alırız diye. Çünkü insanın aklı direkt takıya gidiyor.
Gümüş altın gibi.
Altın gibi. Sen açıklamasını yapar mısın bunun?
Yani arkadaşlar istediğiniz gramajda alabiliyorsunuz. Altın gibi zaten bir şekilde aynı satışta. İsterseniz 10 gram, isterseniz 100 gram, isterseniz 1 kilo. Altın nasıl alıyorsanız onu da o şekilde alabiliyorsunuz. Sıkıntı yok yani.
Kuyumculardan alıyoruz değil mi yine? Başka bir yerden değil yani.
Gümüşçülerden satan kuyumcular da var.
Gümüş.
Her kuyumcu satmaz ama satan kuyumcular da var.
Evet.
Yani bir şekilde altın nasıl alıyorsak gümüşü de öyle alıyoruz.
Hmm. Evet, evet.
Fiziki arkadaşlar lütfen.
Ay evet.
Fiziki.
Evet, bunun altını çizdik <laughs> arkadaşlar. Buna göre şey yapın, davranın. Galiba ben de gümüş alacağım. E, ben karar verdim.
Yani ben zaten biliyorsun yaklaşık bir yıldır gümüşçüyüm.
Yani alıyorum.
Alalım alalım. Arkadaşlar zaten şey geçen baktım gerçekten alımı çok kolay gümüşün.
Evet.
Ee, çok çok düşük fiyatta az bile olsa herkesin alabileceği bir şeyde başlıyor. Yani gram altın gibi değil. Gram altın almak bile şu an ne kadar şey oldu, zorlaştı. Eskiden böyle miydi?
Evet. Kesinlikle öyle. Ama alımı kolay.
Hmm.
Gümüşün alımı kolay. Altın gibi yani çıkıyorsun nasıl kuyumcudan altını alıyorsan gümüşü de öyle alıyorsun. Sıkıntı yok. Her kuyumcu satmayabiliyor ama satan kuyumcular da var ki gümüşçüler de satıyor zaten.
Evet. Mesela arkadaşlar şey yaptığınızda mesela çarşıya falan gittiğinizde bakın hiç ilk defa bunu alacak deneyecek olan arkadaşlar alacaklarsa yine bu videonun altına yorum yapabilirler. Ben aldım gümüşümü diye. Bu tür bilgileri verirseniz bizim için de çok güzel olacak, değil mi? Yani işte konuşulanların bir yere gitmiş olduğu da bir yere varmış olduğu faydasını görmüş olmak da çok hoş bir şey.
Tabii ki
Yorum yapabilirsiniz bu konuda yani.
öyle. Arkadaşlar evet hakikaten yani bir de ben şeyi hatırlattım. Çok güzel bir yerden değindin Yasemin'ciğim. Hatırlar mısın 2-3 hafta önce mi bir ay önce mi bir yayınımız vardı. O yayın altına yorum yapmış bir beyefendi. Ben astrolojiden anlamam. Astrolojiyi de çok kale almam gibisinden. Ama üslubun çok iyiydi. İyi bir insansın. Eğer söylediğin tarihlerde söylediğin hareketler olursa gelip burada yine yorumlarda senden özür dileyeceğim dedi. Sen beni tanıyorsun az çok. Ben burada sana tarihleri, günleri veririm ama verdiğim o tarihleri, günleri ben çok takip etmem. Notlarımı hep kaybederim. Sonradan ben bile kendi seslilerimi dinliyorum. Ya ben hangi gün düşüş demiştim, şunu bir not alayım bir daha gibisinden.
Hı hı.
Ben sırf o beyefendinin yorumunun hatırına ben takip ettim ve söylediğimiz yönde ilerlemişti. Buradan o beyefendiye sesleniyorum. O yorumun altına <laughs> özürlerinizi bekliyorum.
Ha, acaba şu an kendisi burada mı ki?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Evet, bekliyoruz o zaman. <laughs> İlk şans. Evet, böyle bir yorum da bekleriz. Doğru, güzel, güzel bir hikaye oldu bu.
Aynen öyle. Ben arada sonradan bakıyorum.
Arkadaşlar söylememe gerek yok. Ha, yorumlara mı?
Bakıyorum ben. Özür dilerim mi acaba?
Ya ben de ya sesimizde bir senkronizasyon bozukluğu var. Senin sözünü kesiyormuşum gibi oluyor ama.
Olabilir. Yok yok, sıkıntı yok.
Heh. Evet, yok böyle başka, çok önemli bir şey söyleyeceğim bir şey yok başka benim. Güzel faydalı bir yayınımız oldu bence. Herkese faydası olsun inşallah.
Ya şu konuda da uyaralım hazır açmışken. Ee, arkadaşlar Satürn Retrosu bitecek ayın 26'sında.
Ha, Hı.
Ee, yani patronumuz geri dönüyor.
Umarım bu Satürn Retrosu'nda biz retroya ilk girdiğinde söylediklerimizi uygulamışsınızdır. Şöyle bir, bir buçuk ay önceki yayınlarımıza gidip bir dinlerseniz tekrar ne yapmanız gerektiğini size kaçırdığınız birçok konudaki fırsatları tekrar sunacağını ve düzeltmeniz gereken hatalarınızı düzeltmeniz gerektiğini, eksiklerinizi tamamlamanız gerektiğini özellikle resmi evraklarla alakalı, resmi işlerinizle alakalı. Eksik bir şey bırakmamışsınızdır umarım. Çünkü Satürn ileri hareketine geldiğinde büyük büyük cezalar, maddi manevi büyük büyük cezalar, büyük büyük kayıplara uğrayabilirsiniz ki bu Satürn Retrosu gerçekten bu alanda beni bile çok sınadıysa, ki ben takip eden biriyim özellikle Satürn'ü, arkadaşlar sizler de yani bana bunu yapan Satürn dedemiz size neler yapmaz diyorum. Umarım özellikle resmi konularla alakalı gayri resmi herhangi bir durumunuz yoktur. Ümit ediyorum çünkü Satürn ileri harekete başladığında o gayri resmi bütün durumlarınızı ayyuka çıkartır ve büyük büyük dersler verir. Haberiniz olsun.
Ya evet, zaten Satürn baba bu konuda biliyorsun ve Balık burcunda olduğu için o ilahi adaleti takır takır işletecek düze geçtiğinde. Yalnız ben düze geçmesini artık dört gözle bekliyorum çünkü o retro sürecinde bana o kadar sert bir harekette bulundu ki hayatımda ilk defa şu cümleyi söyledim.
Ben de aynı.
Satürn'ün bu sert açısını ilk defa hissettim dedim yani. Çünkü tam Venüs'ün karşısındaydı. Satürn arkadaşlar, size şunu söyleyeyim Satürn'le ilgili. Böyle biraz spesifik bir tavsiye olsun. Şu an neyle ilgileniyorsanız yaptığı şey bir şeye yarıyor mu dedirtmeye çalışıyor. O işte üstatlaştırmaya çalışıyor. Çünkü öğretmendir, baş öğretmendir kendisi. Ve işi eline koluna bütün sistemiyle baştan aşağı güzelce anladın mı? Yani anladın da ne anladın demeye çalışıyor. Bir işe yarıyor mu? Ortaya bir şey çıkarabiliyor musun dedirtecek çünkü retrodan çıktıktan sonra. Bu aralar herhangi bir şey öğrenmeye çalışıyorsunuz, çalışıyorsanız, eğitimler alıyorsanız ama her konuda yani pastacılık kursuna bile gidiyor olsanız ortaya gerçekten şahsınıza münasır bir şeyler çıkartmanızı isteyecek. Çünkü aslında yani Satürn çok fazla şahsına münasır çalışır. Yani aynı zamanda da kovanın da yöneticisi olduğu için herkesin yaptığı gibi değil. Sen bu piyasaya, bu halka, bu topluluğa, bu kolektife ne sunuyorsun buna baktırtır. O yüzden özellikle neyle uğraşıyorsanız, neyle ilgileniyorsanız o konularda kendinizi çok güzel geliştirmenizi ve artık o konuda üstatlaşmaya gitmenizi çok tavsiye ederim. Retrodan çıkınca anlayacağız ne olduğunu. Umarım böyle elimizde çok güzel somut şeyler gelir.
Kesinlikle öyle.
İşte aldığımız eğitimlerden belki çok güzel paralar kazanacağız. İnşallah öyle olsun. Güzel bir sözle de bitirelim. Manifest olsun inşallah.
Kazandık kazandık.
Söylemeye gerek yok değil mi artık? Beğeni yapmalarına, paylaşmalarına.
Yok canım, zannetmiyorum.
Şu an 3 kişi beğenmiş.
Sadece.
Evet, umarım hatırlatalım biz yine de bekliyoruz arkadaşlar. Güzel, yani birbirinize bile paylaşsanız etkileşim artacağı için bu kanalda yani bizim için güzel bir sonuç olacak. Satürn de bunu isterdi zaten. Satürn şu an burada olsaydı bunu isterdi.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, inanın her şeyi yapacağınız şeylere inanın.
Kesinlikle.
Burada bunu da söylemek istiyorum ben. Çünkü bu yeni ay balık ASC olduğu için gerçekten korkmayın ve yapabileceğinize inanın. Bazı şeyler çok inançla olur. Satürn balıkta zaten senin inancını da sorgular. Ve her şeyi donanımlı bir şekilde halledersin. Mesela <laughs> helva yapacaksındır. Bütün malzemelerin vardır ama çok güzel bir helva yapacağın inancın yoktur. Gerçekten orada bir eksiklik olur. İlk başta gerçekten inancınız kuvvetli olsun diyorum.
Ay evet.
Bir sonraki haftaya kadar inşallah çok güzel hikayelerimizle, başarılarımızla tekrar buluşuruz burada.
İnşallah. İnşallah.
Söyleyeceğim başka bir şey yoksa ben kapatıyorum Yeliz'ciğim.
Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Grupta görüşürüz. Derste görüşürüz.
Evet. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyoruz. İyi akşamlar.